Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hatemil murselin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala bize gönderdiği felaketlerden ve bize indirdiği musibetlerden amacı nedir? Allah Teala bunları neye bize gönderiyor? Bize uyarısı mı var? Bize mesajı mı var? Ne demek istiyor? Bakalım şu ayetler bu hususta bize ne anlatıyor? Allah Subhanahu ve Teala Enbiya suresinin on ikinci ayetinden on yedinci ayetine kadar şöyle buyurmaktadır. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala: وَكَمْ قَصَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ ظَالِمَةً وَأَنْشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ. Zalim olan nice beldeyi kırıp geçirdik. Arkasından da nice başka topluluklar vücuda getirdik. Günah işleyen, kendine zulmeden nice toplulukları Allah Subhanahu ve Teala bu ayette helake uğrattığını ve yıkıp geçtiğini anlatmaktadır. Peki bunların başına nasıl bir şeyler geldi? Sonraki ayetler bunu anlatmaktadır. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala: فَلَمَّا أَحَسُّوا بَأْسَنَا اِذَا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ. Onlar azabımızı hissedince hemen oradan süratle kaçıyorlardı. Herkes azabın farkında oldu. Artık Allah'ın gazabı, Allah'ın azabı, Allah'ın imtihanı geldiğinin farkında olunca direkt hepsi evlerinden çıkıp koşa koşa kaçmaya başladılar diyor. La terkudu varci'u ila ma utriftum fihi ve mesakinikum leallekum tus'alun. O içinde şımartıldığınız bolluğa ve yurtlarınıza dönün çünkü sorulacaksınız denildi diyor onlara. Yani nereye koşuyorsunuz? Nereye kaçıyorsunuz? O evleriniz var ya, orada şımartılmıştınız. Orada bir takım günahlar işliyordunuz. Refah içinde yaşayıp da onun şükrünü eda etmiyordunuz. Hadi diyor, hadi tekrar oraya dönün. Orada sizden hesap sorulacaktır. Bazı tefsirlere göre bunlar öyle bir şiddetli depreme maruz kalmışlar ki evleri üzerleri üzerlerinde yıkılacak bir hale gelince koşa koşa dışarıya koştular kurtulmak için. Ancak baktılar ki volkanların lavları her yeri sarıyor ve Bu volkanik rüzgar esip de onları kavurmaya başlayınca bu sefer ateşten, sıcaktan, yanmaktan kaçarak evlerine geri dönmeye başladılar. Böylece Allah Teala diyor ki biz onlara dedik ki nereye kaçıyorsunuz? Hadi dönün o evlerinize. Orada refah içinde şımartıldığınız nimetler içinde yaşayıp da şükrünü eda etmediğiniz, günahlar işlediğiniz, haddinizi aştığınız o evlere buyurun geri dönün ki orada biz sizden hesap soracağız. Böylece evlerine dönmek zorunda kalıyorlar. Ama yine de yer sallanarak üzerlerine evleri yıkılıyor. Bakıyorlar ki artık hiç kaçış yoktur. Dışarıda volkanik rüzgar vardır. Bizi yakıp kavuracak. O zaman diyor evlerimize dönünce bir sefer de evleri üzerlerine yıkılacak. Bakıyorlar ki artık hiç kaçışları yoktur. O zaman ne diyorlar? Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala çağrışmaya başladılar. Eyvah halimize, vay halimize, eyvah bizlere. Bizler gerçekten zalim kimseler idik demeye başladılar. Ve bunu çağıra çağıra bağıra bağıra evleri üzerlerine yıkıldı ve başlarına şiddetli azap geldi. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala فَمَا زَالَتْ تِلْكَ دَعْوَاهُمْ حَتَّى جَعَلْنَاهُمْ حَصِيدًا خَامِدِينَ. Biz onları biçilmiş ekin, sönmüş ateş gibi yapıncaya kadar bu feryatlarını devam ettirdiler. Devamlı söyleyip durdular. Eyvah bizlere, bizler gerçekten zalim kimselerdik diye bunu söyleye söyleye bağıra bağıra bu feryatlarını sürdüre sürdüre diyor. Öyle bir hale getirdik ki onları diyor biçilmiş ekin, sönmüş ateş gibi yaptık onları diyor Allah Subhanahu ve Teala. Peki bu ayetten sonra Allah Subhanahu ve Teala ne diyor? Diyor ki bir sonraki ayette وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Biz yeri, göğü ve arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık. Bunu çok iyi anlayın ey insanlar diyor Allah Teala bize. Bunu güçlü ve sert bir mesaj olarak diyor ki biz yeri, göğü ve arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık. Sanmayın ki bu hayat eğlencedir. Sanmayın bu bir oyundur. Sanmayın ki bu bir şakadır. Bu çok ciddi ve çok acı gerçekleri vardır. Buna çok dikkat edin ve karşınızda Rabbil Alemin'in gazabı da olabilir, azabı da olabilir, affı da merhameti de olabilir. Ama mesele çok ciddi olduğunu, şaka oyun olmadığını farkında olun diye Allah Teala böyle bu ayetlerde bize uyarı göndermektedir. Peki ne istiyor bu uyarıdan?
Amacı nedir? Peki nasıl bu şiddetli cezadan, azaptan, neyse imtihandan, bundan nasıl biz kurtulabiliriz? Bakalım başka bir yerde Allah Subhanahu ve Teala ayetlerde Yunus aleyhisselamın kavminden bahsederken şunları söylüyor. Diyor ki فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا إِيمَانُهَا إِلَّا قَوْمَ يُونُسَ لَمَّا آمَنُوا كَشَفْنَا عَنْهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ. Yunus'un kavminden başka keşke azabı görmeden iman edip de imanı kendisine fayda veren bir tek memleket halkı olsaydı. Yunus'un kavmi iman edince dünya hayatında sürüklenebilecekleri rezillik azabını onlardan uzaklaştırmış ve onları belli bir zamana kadar yararlandırmıştık. Yunus doksan sekiz. Allah Subhanahu ve Teala burada Yunus kavmini anlatıyor. Yunus kavmi bir an bakıyorlar ki gökler bulutlarla doldu. Üzerlerinde siyah dumanlar gibi korkunç manzaralar oluştu. Yavaş yavaş bu bulutlar enip de şehirlerine doğru yönelmeye başladı. Hatta bazı tefsirlere göre bir mil mesafesi kadar yaklaştı başlarına. Şehirleri her yer karanlık olmaya başladı. Diyor ki böyle bir hali görünce anladılar ki artık tam bir azapla karşı karşıyayız. Allah'ın gazabıyla karşı karşıyayız. Ne yaptılar diyor? Yunus'u aramaya başladılar. Yunus aleyhisselamı aramaya başladılar. Peygamberimiz nerede? İman etmediğimiz, itaat etmediğimiz, yolundan gitmediğimiz o peygamberimiz nerede diye bir arayışa başladılar. Koşuştular sağa sola. Baktılar ki peygamberleri onları terk edip gitmiş. Baktılar ki artık bir çaremiz kalmadı. Ne yapacağız diye o an tövbeden başka bir yolumuz yoktur. Allah'a dönüşten başka bir yol yoktur diye bir kanaate hepsi beraber vardılar. Hepsi beraber evlerinden açık alanlarına çıktılar. Çocuklarını, hanımlarını, hayvanlarını hepsini açık bir alana çıktılar. En kalitesiz, en mütevazi elbiselerini giydiler ve Allah'a zaafı, miskinliği, Allah'a fakirliği, ihtiyaçlarını, gözyaşlarını gösterdiler, ağladılar, tövbe ettiklerini belirttiler, yalvardılar. Sesleri yükselip de Allah'a yalvarıyor bir havası yapmak için hayvanları, anneleri çocuklarından ayrıldılar. Sesleri yükseldi. Şehrin hepsi yalvarıyordu, bağırıyordu. Hayvanlar bile sesleri yükseliyordu. Her taraftan böyle sesleri birbirine karışarak yalvardılar, ağladılar. Allah'a tövbe ettiler, döndüler. Bütün günahlarından vazgeçeceğini söz verdiler. Ve Allah'ın peygamberi Yunus'a iman ettiklerini ve tabi olacaklarını söz verdiler.
Böylece Allah Teala onlara merhamet etti ve azabı yavaş yavaş geriye çekip de onların üzerinden kaldırdı. Allah Teala onları çok bir çetin azaptan kurtardı ve peygamberlerini Yunus'u da denizden kurtulup da onlara tekrar iade etti ve bu şekilde imanda hayatlarını sürdürdüler. Rivayetlere göre bazıları diyor ki bu Aşura günü olan bir vakaydı. Evet, Allah'ın bizden istediği çok net ve açıktır. Bu iki vakadan çok iyi anlıyoruz. Allah bizden ne istediği çok net. Kıpırdamaya, kıvırmaya hiç gerek yok. Allah Teala istiyor ki bizden en üst makamdan, en düşük makamda olan insanlara, devletten, halktan, insanların genelinden hepsi Allah'a tövbe edip de Allah'ın emrine itaat etmesi ve Allah'ın dinine dönmesini istiyor. Ve bildiklerimizi, dinden bildiklerimizi doğru bir şekilde yaşamamızı istiyor Allah Subhanahu ve Teala. Kendimize gelmemizi, özümüze dönmemizi, insanca, mümince bir hayat sürdürmemizi istiyor Allah Subhanahu ve Teala. Bize bunlar, bunun için bir korona azabı gönderiyor, bir düşmanı musallat ediyor, bir ekonomik krizleri gönderiyor, bir depremler gönderiyor. Her türlü mesajlar bize Allah Subhanahu ve Teala gönderiyor. Bu bazılarımız için imtihandır, bazılarımız için cezadır, bazılarımız için uyarıdır. Biz bunu anlamamız lazım, kavramamız lazım. Biz kendimize gelmemiz lazım. Ebu Zerr'in rivayet ettiği hadiste diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnni ara ma la teravun ve esma'u ma la tesma'un. Ben sizlerin görmediklerinizi görürüm, duymadıklarınızı duyarım. Gökyüzü çatırdadı, çatırdaması da gerekirdi. Zira gökyüzünde dört parmaklık küçük bir boşluk olsa bile melekler Allah'ın için alınlarını oraya koymuş secde eder vaziyettedirler. Yemin ederim ki bildiklerimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız. Yataklarda kadınlardan lezzet almaz, sokaklara çıkar ve Allah'a yalvarırdınız diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi rivayet eden Ebu Zer diyor ki ben de kesilen, yok olup giden bir ağaç olmayı ne kadar isterim.
Korkunç bir durum söz konusudur. Biz de müthiş bir gaflet içindeyiz. Abu Zer diyor ki keşke ben bu durumdan kurtulmak için keşke bir kesilip yok olan bir ağaç olsaydım da böyle bir sorumlulukla, böyle bir vaziyette karşı karşıya kalmasaydım diyor. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de yüksek bir tepeye çıkıyor ve kavmini çağırıyor. Diyor ki va sabaha, va sabaha. Herkes etrafına toplandıktan sonra diyor ki ben size desem ki büyük büyük bir ordu şu dağın arkasındadır. Size saldırıp da sizi yok edecek, mahvedecek. Ne yapardınız? İnanır mısınız bana? Diyorlar ki tabii inanırız. Senden hiçbir yalan duymadık ki bundan önce. Diyor ki bırakın onu, ben size Allah'ın katından çok şiddetli bir azap uyarıcısı olarak gönderildim. Yani cehennemi uyarıyorum ben size. Ne ordu? Ordu gelip de sizin hayatınızı bitirir, dünyanızı bitirir. Sonunda ahirette belki bir kurtuluşunuz olur. Ama benim sizi uyardığım bundan çok daha tehlikeli ve korkunç bir şeydir. O da Allah'ın gazabı ve azabı, ebedi bir cehennemi uyarıyorum size. Dünyada bir felaket gönderse Allah size uyarı olarak belki uyanırsınız, faydalanırsınız. O azap hiçbir şey değil. O azap Allah'ın katındaki olan azaba göre merhamettir. Uyanın diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları uyardı. Peki biz uyanıyor muyuz? Uyanmıyoruz. Allah'ın felaketleri, musibetleri sıra sıra arka arkaya başımıza geliyor ama biz ona rağmen hiç uyanmıyoruz. Evet, şimdi bir ezan okunuyor. Hepimiz bu ezanı evde dinliyoruz, duyuyoruz değil mi? Kimse kıpırdamıyor yerinden. Hiç kimse hareket edip de camiye gitmiyor. Çok az, tek tük insanlar gidiyor camiye. Ama insanların çoğu onu es geçiyor. Hiç kimse önemsemiyor. Halbuki bu ezan şimdi bir deprem çağrısı olsaydı, yani bu ezanda çağrılan biraz sonra bir deprem olacak, evler başlarınıza yıkılacak diye bir çağrı olsaydı, insanlar koşa koşa dışarıya koşarlardı değil mi? En soğuk havada bile, kar yağarken bile, fırtına eserken bile insanlar evlerinden koşa koşa çıkıp da dışarıya giderlerdi kurtulmak için. Bazıları da belki pencereden atlarlardı değil mi? Ama farkında değiliz ki aslında ezanda bundan çok daha tehlikeli bir uyarı vardır. Ezanda diyor ki hayya alel felah, kurtuluşa, felaha koşun diyor.
Çıkın diyor. Kurtulun diyor. Yani size ahirette şiddetli, elim, çetin bir azap gelebilir. Onun için, ondan kurtulmak için hadi gelin diyor namaza. Gelin cemaate, camiye gelin diye çağırıyor. Ama kimse kıpırdadı yoktur. Kimse dinledi yoktur. Deprem çağrısı olsaydı herkes koşa koşa giderdi. Mesele dünyaları olunca koşa koşa gidiyorlar. Ancak mesele ahiret ve cennet ve cehennem meselesi, oradan bir uyarı olunca hiç kimse kıpırdamıyor. Peki kıyamet günü Allah Subhanahu ve Teala birimizi ateşle cehennemle karşı karşıya getirdiğinde, ay Rabbim ben böyle olduğunu bilmiyorum, ben buraya geleceğimi bilmiyordum derse, derse ki Allah Subhanahu ve Teala ona, ben seni her gün beş kere uyardım. Her gün ezanımı duymadın mı? Beş kere hayye alel felah, kurtuluşa koş, çık, hareket et, harekete geç dedim ben sana. Sen benden bunu duymadın mı? Hayatında ben kaç kere seni uyardım. Farkında hiç olmadın mı? Bir deprem çağrısı olunca nasıl koşuyordun sen dışarılara? Evet, ben sana cennet çağrısı, azaptan, cehennemden kurtuluş bir çağrısı verdiğimde hiç umursamıyordun. İşte şimdi zamanı geldi. Ne yapacaksın? Maalesef bütün imtihanlara rağmen ve bütün zorluklara rağmen bakıyoruz ki camilerimiz hala boştur. Bakıyoruz ki çarşılarımız hala günahlarla doludur. Bakıyoruz ki dinimiz, imanımız, takvamız hala zayıftır. Allah'ın uyarısına uyalım. Allah'ın emrine uyalım. Allah'a bir dönüş yapalım. Bu bizim için, hepimizin için bir uyarıdır. Allah hepimizi affetsin. Bizi, ümmetimizi, bütün İslam ümmetini her türlü imtihandan, her türlü beladan, her türlü musibetten korusun. Bizi dinine güzelce dönmemizi sağlasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.